Daha hızlı baba, daha hızlı.
Bak sen.
Oo, uçuyorum.
Uçuyor. Defne uçuyor. Eller yukarı.
Ya Kartal, ödümü patlattınız.
Hani sen rejim yapıyordun anne?
Senin için hazırlıyorum Defneciğim. Aşk olsun.
Tamam, bir tane yiyebilirsin. Sen de babacığım bir tane yiyebilirsin ama geri kalanların hepsini ben yiyeceğim.
Yavaş kızım, boğulacaksın.
Anneciğim, meyve suyu iç arada. Boğulacaksın.
Ben sallanmaya gidiyorum.
Gül lokumlu mu fıstıklı mı?
Gül lokumlu tabii ki. Ama sen de yiyeceksin. Suç ortağım.
Ama ben yersem çok fena olur.
Aa, niye?
Defne'ye kardeş gelebilir.
Bak ya. Çok güzel. Dayanamıyorum tatlıya. Duba gibi olacağım yakında.
Olmazsın canım, merak etme. Hem aşk tende değil, yürektedir. 100 kilo olsan da gözüm senden başkasını görmez ki. <laughs> Hem görüş açımı kapatırsın, önümü göremem.
Ya Kartal.
Gel. Ha ama sen yine de 100 kilo olma bence. Doktor doktor gezeceğimize ülke ülke gezelim.
Bana da sarılın, bana da.
Gel bakalım gel güzel kızım benim.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.